Evet arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte harika bir video çekeceğim. Ama ilk önce like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum. Üstümdeki formam. Evet, şimdi dumbbell'ımızı alıyoruz. Buna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bu dumbbell'la kas çalışıyor ve ben çok güçlüyüm. Bu tam 6 kilogram. <clears throat> Şimdi videomuz harfler. Bu C, bu K, bu L. Böyle. Şimdi size L şeklinde oturacağım. Oturuyorum. Bakın, oturdum. Bakın, L buradan geliyor, böyle gidiyor. L şeklinde hop hop. Şimdi rövaşata çakıyorum. Hop, topu attım. Oh, ah, of, düşeceğim. Düştüm ya. Ama bir yerim acımadı. Çünkü ben çok güçlüyüm. Ödevlerinizi yapın, zamanınızı harcamayın. Bugün günlerden cuma, enseni kapa. İşte böyle ensenizi <laughs> kapayın ve bu şakayı yapmayın. Ve dışarıya bakın ne kadar şey ya. Allah Allah. Bu ne? Şimdi devam ediyoruz. 2 5 1 2 6. Şaşırdım. 1 3 7. Ne olsun? Dur. Hadi bakalım. Ben hangi sayıyı tuttum elimde arkadan? Oğlum siz herkes bir demiş. Doğru. Böyle. Kaç tuttum? Herkes 3 demiş. Yok artık. Peki bunu bilin. Abi bu da kalın bir olmuş diyor ya. Oğlum nereden biliyorsunuz? Peki bu 5 yaptım. Bu. Herkes 5 demiş, kandı. Herkes 3 diyecekti. <laughs> Böyle birisi size dondurma almaya gidiyorsa yabancılarla konuşmayın. Birisi sizi kandırıyor da olabilir. O yüzden videomu çok uzatmadan haydi görüşürüz diyorum ve kapatıyorum. Hop boom.